Sıradan adam.
Süper kahramanların bir de minyatürleri var bildiğiniz gibi. Japon bir fotoğrafçı bu minyatür dünyada neler olabileceğini bizimle paylaşmış. Hadi gelin hep birlikte göz atalım bu güzel karelere. Marvel kökleri çok eskiye dayanan bir firma ve son zamanlarda bu kadar süper kahraman filmi görmemizin sebebi de Marvel'ın sinematik bir evren oluşturmaya çalışması. Bir de hepimizin gözden kaçırdığı minyatür bir süper kahraman evreni var aslında. Mesela burada Kaptan Amerika ve Demir Adam Pokuman yakalamak için kol kola vermişler gördüğünüz gibi. Burada da Doktor Strange, Deadpool ve Spiderman arasındaki makarna savaşında arabuluculuk yapmaya çalışıyor. Doktor Strange üç kağıt yapıp makarnayı kendine saklamak da istiyor olabilir tabi. Bu minyatür evrende minik süper kahramanlarımız hep birlikte PlayStation bile oynuyorlar. Hem de her bir tuşu ayrı bir süper kahraman kontrol ediyor. Sağ alt köşedeki karınca adama da dikkat arkadaşlar. Arada da muziplik yapmak lazım diye düşünmüş olacaklar ki Spiderman ve Iron Man Kaptan Amerika'nın kalkanını almış C D çalara takıyorlar. Hulk tutmasa kesin günlerini gösterirdi onlara Kaptan Amerika. Hulk demişken bu minyatür evrenin en güçlüsü yine Hulk arkadaşlar. Baksanıza teneke kutuyu tek yumrukla ikiye bölmüş. Kesin birisi yine çok kızdırmış Hulk'u. Bu minyatür evrende D C karakterleri de var arkadaşlar. Şahsen benim en sevdiğim süper kahraman Superman'dir. Batman'le beraber yine bir şeylerin peşindeler gördüğünüz gibi. Hatta bu öyle bir evren ki Bruce Lee'yi bile görmek mümkün. Bu arada diğerlerinin hepsi hayali kahramandır ama Bruce Lee gerçek kahramandır arkadaşlar. Onu da belirtmek isterim. Eğer Bruce Lee'ye Iron Man'in zırhını verirseniz de karşıdakinin vay haline diyorum. Ultron'un karnına nasıl bir yumruk attıysa artık baksanıza haline, kesin işi bitmiş. Bildiğiniz gibi Spider-Man'in bir sürü sinema filmi çekildi. Hepsini de farklı karakterler oynadı. Ama buradaki yalnızca bir karakter arkadaşlar ve her zamanki gibi oldukça atik ve güçlü yine. Hatta en iyi arkadaşlarından biri olan Deadpool'la zaman zaman birlikte scooter bile sürüyorlar burada. Keyif için mi yoksa birini mi pataklamaya gidiyorlar bilmiyorum ama. Her ne kadar arada kalkanını yürütseler de Kaptan Amerika ve Iron Man de oldukça iyi arkadaş. Gördüğünüz gibi Kaptan Amerika kafası ıslanmasın diye Iron Man'e kalkanını siper etmiş. Bu minik alemin en miniği de yine Ant-Man arkadaşlar. Savaşa gidecekleri zaman Iron Man'in kolunun üstünde seyahat ediyor minik süper kahramanımız genellikle. Benim son zamanlarda en beğendiğim karakterlerden birisi Black Panther arkadaşlar. Hem zırhı çok iyi, hem çok atik, hem de oldukça karizmatik bir karakter bence. Ayrıca Kaptan Amerika'yı motoruyla beraber tek elle fırlatabilecek kadar da güçlü. Her ne kadar birlikte eğlenseler de minik dostlarımız ara ara birbirlerine meydan okuyabiliyorlar böyle. Marvel evreninin en güçlü süper kahramanlarından biri Deadpool bildiğiniz gibi ve hatta kendisinin bir çizgi roman karakteri olduğunu bile biliyor. Minyatür evrende de işler pek farklı değil. Kendisinin minyatür bir evrende olduğunun da farkında. Ayrıca filmlerde olduğu gibi oldukça da mizahi bir dili var yine.
D C'nin kötülerinden olan Joker, minyatür evrenimizde Lego Batman'i Harley Quinn'le beraber biraz hırpalıyor gördüğünüz gibi. Ama ben olsam Batman'e bulaşmazdım. Çünkü Batman, Lego'da olsa intikamını almaya mutlaka gelir. Joker de yaptıklarından oldukça pişman anlaşılan yüz ifadesine bakılacak olursa. Ve son olarak minik evrenimizde daha pek çok karakteri görmek mümkün. Mesela burada Darth Vader'ın kaskı rüzgardan uçmuş ve kafası görünmüş. Ama objektiflerden kaçamamış maalesef. Yeni videolardan haberdar olmak ve beni desteklemek için şuraya tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca beni Instagram'dan da takip ederseniz çok sevinirim.